Hepinize merhaba dostlar. Yeni bir videoma da hoş geldiniz. Hemen konuya girelim tekrardan. Arkadaşlar biliyor musunuz bilmiyorum ama dün Riot Games Wild Rift'te bir güncelleme getirdi. Ve benim de telefonum bu güncellemeden etkilendi. Biliyorsunuz ki Riot Games Wild Rift'te geçen hafta da bir güncelleme getirmişti. Hatta bazı insanlar geçen haftaki güncellemeden de etkilenmişti. O güncelleme de şöyleydi. Birçok orta düzeydeki telefonlar oyunu kaldırmıyordu ve şöyle bir hata veriyordu. Cihazınız bu sürümle uyumlu değil. Bu güncellemelerden sonra Wild Rift bir güncelleme daha getirdi ve o hatayı kaldırmıştı. Ama dün akşam telefonlardan Google Play'e girip arama kısmına Wild Rift yazdığımızda artık Wild Rift'in sizin telefonunuzda gözükmüyordu. Ve yeniden şöyle bir hata veriyordu. Cihazınız bu sürümle uyumlu değil. Evet biliyorum, birçoğunuzun telefonunda böyle bir hata var ve artık birçok insan da Wild Rift yapımcılarına kin kusmaya başladı. Hatta bazı insanlar bana mesaj atarak hangi telefonu almalıyım gibi mesajlar atmaya başladı. Ama arkadaşlar gerçekten böyle kötü bir ümide kapılmanıza hiç gerek yok. Çünkü şu an eğer öyle bir şey yaparlarsa, yani o hatayı kaldırmazlarsa ve güncelleme getirmezlerse oyunu kimse oynayamaz ve korkmayın, zaten Riot işini çok iyi biliyor. Öyle bir hata yaptıklarında oyunun nasıl tepki çekeceğini de çok iyi biliyorlar. Ama arkadaşlar Riot gerçekten adaletli ve oyuncularının ve hayranlarının hep sözünü dinleyen bir şirket. Bize o oyunu ne yapar ne ederler oynatırlar. Bir şey eksilmesi mi gerekiyor? Eksiltirler, yine de o oyunu orta düzeydeki tüm telefonlarda oynatırlar. Zaten League of Legends'ın on yıldır hiç durmadan oynanmasının sebeplerinden birisi Riot Games'in oyuncularına çok değer vermesi. Yani arkadaşlar gidip yeni telefon almanıza, telefonunuzu kırmanıza veya telefonunuzu parçalamanıza hiç gerek yok dediğim gibi. Riot buna zaten güncelleme getirir. Hatta oyunun çıkışına yakın zaten ben geçen haftaki videoda dedim böyle güncellemeler gelecektir. Yani dediğim gibi arkadaşlar güncellemeler gelecektir ve tüm orta düzeydeki telefonlarda bu oyun oynanacaktır. Bu arada oyun şu an herhalde arkadaşlar sizden aldığım bilgilere göre iPhone'larda gözükmüyormuş. Ama iPhone sahibi olan insanlara söylüyorum, Riot Games en kısa zamanda Wild Rift'i iPhone'lara getirecek arkadaşlar. Onu da korkmanıza gerek yok, iPhone kullanıcılarına söylüyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Bu bilgiler sizin işinize yaradıysa videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay.